Yıllar akıp giderken geç kalmak korkusuyla tanıştık. Ömrümüz azalırken kaçırmak istemeyeceğimiz mutlulukların telaşına düştük. Yıllardır okumadığımız kitapları okuduk. Birkaç dil daha öğrendik. Gezdik. Sorumsuzluklar yaptık. Yeni hayatlarla tanıştık.
Arkama dönüp baktıkça çalışarak ne çok şeyi ıskaladığımı fark ediyorum yanında. Hayatı işten ibaret sanıp öyle yanılmışım ki.
Meşguliyetlerimiz yönetiyor bizi Saner. Hepimiz aynıyız.
Çok geç olmadan seni buldum ya, bana aşkı tattırdın ya, ölsem de gam yemem Şeref. Neyi bekliyoruz Şeref?
Ne için?
Şeref, benimle evlen Şeref. Hayatını benimle paylaş.
Hiçbir şey için geç değilmiş aslında. Zamanı sorgulayıp kaçmak yerine cesur olmak ve istemek yetermiş. Bir gün seçim yapmanız istenir sizden. İki yol var. Birini seç. O an ölmek istersiniz. Sonra en sevdiğiniz için fedakarlık edersiniz. Zaman fedakarlığınızı ödüllendirir.
Mehmetcan gidiyor musun oğlum?
Evet, acelem var, hemen kaçıyorum.
İlker bıraksaydı oğlum, bekle gelir birazdan.
Şoför yol atmış babaannem, bekliyor aşağıda.
Selam söyle yalıdakilere. Meleği de öp benim için.
Öperim tabii ki canım annem.
Zaman akıyor. Ömrümüz bitiyor. Bazen dursan artık akma, mutluluğumuzu bozma diye haykırmak istiyor insan. Sonra yine de büyük maharetle tüm yaraları sardığını fark ediyor. Her şeyi unutuyor insan. Ne kadar zor günler geçirdiğini, ne mücadeleler verdiğini. Şimdi geriye dönüp ağız dolusu gülümsüyorum. Hepsi geçti. Kocaman mutlu bir ailem var. Sağlığıma kavuştum. Mutluyum. Teşekkür ederim zaman. Bana öğrettiğin her şey için çok teşekkür ederim.
Aman diyeyim Gümüş, tut kendini. <laughs> Bu kalabalıkta panikten seni hastaneye falan yetiştiremeyiz şimdi. <laughs> Yine arabada doğrusun ona göre.
Vallahi beni bozmaz. Deneyimli adamım. Araba, iskemle. Yardımcı olurum karıma.
Şimdi hepiniz büyüdünüz de ikişer üçer çocuk sahibi oldunuz öyle mi? Allah'ım bu bir rüyaysa beni uyandırma.
Değil anneciğim. Hepsi gerçek.
Senin de istemediğin kadar torunun oldu yenge.
Ben ölürüm onlar için.
Yaramazlık yaptıklarında fikriniz değişiyor ama.
Ben bir mutfağa bakıp geleyim, ne yaptılar acaba?
Bugün izinlisiniz. Boşuna mı çağırdık garsonları?
Abi yardım etseydik. Mutfağın düzenini bilmez
Orhancığım keyfine bak. Öğrenirler. Bugün senin de günün. Mehmetcan nerede? Hala gelmedi mi?
Buralardadır.
Yemek yemeyecek mi bu çocuk?
Onlar Gümüş'le mutfakta yediler dayıcığım.
Hiç pişman olmayacaklar aşkım.
Biliyorum aşkım.
Çocuklarla arada bir ilgilen, havuzun kenarındalar. Hadi bakalım sevgilim. Çin çin.
Ver biraz ben oynayayım onunla.
Gümüş.
Efendim?
Sonsuza kadar seni sevmeme izin verir misin Gümüş?
Evet Mehmet.